Merhaba arkadaşlar. İyi akşamlar. Kıymetli dostlarım, bu tarz bir bilgi videosunu belki size son defa vereceğim. Çünkü aynı şeyleri tekrar tekrar tekrarlamak istemiyorum. Arkadaşlar, aylar öncesinden e, paralel boyutta karşılaşmış olduğumuz bir olayda nükleer benzeri bir mesajı dokuz Mart itibariyle görmüştük. Bugün tarih on üç Mart arkadaşlar. Artık ülke liderleri birbirine nükleerden bahsediyorlar. Ateş olmayan yerden duman tütmez. Derdimiz hiçbir zaman ben bildim değil arkadaşlar. Buradaki olay şu. Küresel çete dediğimiz yapı her şeyi bir bir tasarlamış, bizim karşımıza bir bir döküyor. Öncelikle ne beklediğimi size söyleyeyim arkadaşlar. Ben hatırlarsanız geçmiş yazılarımda hep şunu söylüyordum. Koronada bizi kışın içeri tıktılar, bu sefer yazın içeri tıkacaklar diye. Sıcaktan bunaltacaklar diye. Tahminime göre muhtemelen aynı şekilde olacak ama bu sefer nükleerle birlikte arkadaşlar e, savaşta işin içinde olacağını öngörüyorum. Muhtemelen arkadaşlar bakın e, Enki Yunan mitolojisinde Poseidon diye geçer, denizlerin tanrısı. Anunnakilerde de Enki balıkla temsil edilir. Denizler yine bilgelik tanrısı diye, yani balık. Şu anda balık dolunayına doğru ilerliyoruz. Balık dolunayın tam zıttı, yani karanlık ayı da arkadaşlar on bir Nisan gibi durumlara denk geliyor. Çok bir zaman kaldığını düşünmüyorum. Belki bir ülke, belki birkaç ülke birbirine nükleer başlıklı füze atacak. Belki nükleer santrallerde sıkıntı çıkacak. Ama şunu unutmayın arkadaşlar, asıl önemli konu nükleerin içinde. Bunu henüz daha açıklamadım. Ama o gün geldiğinde onu da açıklayacağım. Ben normalde on Mart'ta açıklayacaktım bu bilgileri. Çünkü iletişim kurmuş olduğum ruhsal varlık bazı şeyleri o gün açıklamamı söylemişti. Ama karşılaştığım linçten dolayı açıklayamadım. Aslında belki de açıklamamam için bunu görmem gerekiyordu. Belki de hiçbir zaman açıklamayacağım. Ama şunu söyleyeyim, çok müjdeli haberlerim var. Yani müjdeliden kastım ne? Aslında bizler kötü gibi olaylar yaşayacağız ama bunların ardından çok da güzel rahmetler olacak. İki yıllık bir uyanış sürecine gireceğiz. iki bin yirmi dörtten iki bin yirmi altıya kadar. Ve şunu unutmayın. iki bin yirmi dörtte nükleermiş, savaşmış, iki bin yirmi beş bunların hepsini aratacak. Altını çiziyorum. iki bin yirmi beş bunların hepsini aratacak. Ben felaket tellalı değilim arkadaşlar. Ama artık bir uyanıp farkına varıp frekansımızı yükseltmemiz gerekiyor. Unutmayın bakın, frekans yükselirse hiç kimse bize hiçbir şey yapamaz. Tek çare kurtuluş frekans. Bu da ne demek?
Komşunu düşüneceksin, akrabanı düşüneceksin, büyüğünü bileceksin, küçüğünü bileceksin. Sevgi kardeşim, sevgi, merhamet. Hayvana merhamet edeceksin, doğayı koruyacaksın. Diyeceksin ki bununla mı kurtuluş olacak? Bunları kaybettiğin için bunları yaşıyorsun zaten. Biraz farkına var. İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar.